Kars Kafkas Üniversitesi Eğitim Fakültesi Sosyal Bilgiler Eğitim Anabilim Dalı öğretim üyesi Yaşar Kop öncülüğünde bir araya gelen Sosyal Bilgiler son sınıf öğrencileri otuz dört özlü sözü kampüs yoluna astı.
Kars Kafkas Üniversitesi Eğitim Fakültesi Sosyal Bilgiler Eğitimi Anabilim Dalı öğretim üyesi Yaşar Kop öncülüğünde bir araya gelen Sosyal Bilgiler son sınıf öğrencileri otuz dört özlü sözü kampüs yoluna astı. Kars Kafkas Üniversitesi Eğitim Fakültesi Sosyal Bilgiler Eğitim Anabilim Dalı öğretim üyesi Yaşar Kop öncülüğünde bir araya gelen Sosyal Bilgiler son sınıf öğrencileri otuz dört özlü sözü kampüs yoluna astı. Kafkas Üniversitesi'ne giden öğrenci ve konukların dikkatini çeken özlü sözler büyük ilgi gördü. Eğitim Fakültesi Sosyal Bilgiler Eğitim Anabilim Dalı öğretim üyesi Yaşar Kop, Sosyal Bilgiler son sınıf öğrencileriyle sosyal proje dersinde çok anlamlı bir şey yapmaya karar verdik. Onlardan bir tanesi de bizim kampüs alanımız çok geniş olduğu halde ve hemen hemen Türkiye'nin ilk üçüne girebilecek büyüklüğe sahip olduğu halde gözümüze hitap edecek bazı şeylerin olmasını istedik. Çünkü eksik de bize göre Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde, Konya Selçuk Üniversitesi'nde, Kayseri Erciyes'te benzeri çalışmaların olduğunu ama bu denli olmadığını da biliyorduk. Harakani grubuyla toplam sekiz kişiden oluşan bir grup. Onlarla beraber ne yapabiliriz diye düşündük ve sonunda da tüm ulusumuzu, hatta dünyaya mal olan insanlardan başta Peygamber Efendimiz olmak üzere gerek Hazreti Mevlana'dan, gerek Hacı Bektaş Veli'den, gerek Hasan Harakani'den, Kars'ın ve tüm dünyanın önde gelen kişilerinden biri olan Mevlana, Hazreti Hacı Bayram Veli'den, Şemsi Tebrizi'den, Sadi Şirazi'den, Behçet Necacigil'den, hiçbir tarafa çekilemeyecek ortak insanlardan, çok özlü sözlerden oluşan otuz dört tane tabela yaptık dedi.
Montesquieu'nun dediği gibi herkesin hayatında bir tane özlü söz olmalıdır. Kendisinin hayatında bir tane tavsiye ettiği halde elli dört taneyle ancak denemeler yazdığını söylüyor. Biz de sosyal bilgiler bölümünün özellikle Harakani grubuyla beraber düşündük, benzeri bir şey yapabilir miyiz diye. Ve kampüs alanımızda toplam otuz dört tane herkesin ortak miras olarak kabul ettiği, somut olmayan kültürel miras içerisinde yer bulmuş şahısların sözlerinden başta Peygamber Efendimizin hadislerinden olmak üzere e, tabelalar hazırladık. Umuyoruz ki e, okuyabilen herkese en azından e, faydası olur.
Okulların tatil olmasıyla birlikte üniversitede bölümlerinde yapılan sınavlara, etkinliklere ve organizasyonlara gelenler ise gördükleri manzara karşısında önce şaşırıyor, sonrasında ise anlamlı sözler karşısında düşünerek ders çıkarıyor.
Bu, bu projedeki başlıca amacımız özellikle e, tüm gençlere bir yol göstermek, onlara E, bu sözlerden herhangi bir ders almak ya da bir öğüt verici nasihat anlamında da olsa bir şeyler kazandırmak adına eğer bir nebze olsun fayda sağladıysa ne mutlu bize. Tabii ki proje daha çok e, yani e, ebeveynlerden tutup da e, yaşlara kadar daha çok e, herkese hitap edecek sözler. Özellikle büyük alimlerden olması dolayısıyla da zaten ortak e, yani ortak herkese hitap edecek e, sözleri özellikle tercih ettik. Bunda emeği geçen herkese özellikle teşekkür ediyorum.
Biz bir ay boyunca e, bu çalışmayı yürüttük. E, amacımız e, üniversite yolu boyunca direklere asılan tabelaları öğrencide bir nevi olsun e, yardımda bulunmak. Yani bu şu şekilde yardımda e, bilgi verme amacıyla. Onun için e, bir ay boyunca yaptığımız çalışmalar boyunca göründüğü gibi üniversite yolu boyunca tabelalar astık direklere. Umarım faydalı olur öğrenciler açısından.